Annem Ankara on üçüncü Bölüm fragman Analiz. Zuhal Mahide'ye sen hiç bu resimlere baktın mı diyecektir. Vahide'ye babasıyla burada futbol oynuyor diye anlatacaktır. Görüyor musun, hayal kuruyor diyecektir. Kim bilir baba oğul futbol oynayanları gördüğünde neler hissediyor yavrum diyecektir. Zuhal burada da doğum gününü kutluyoruz, bak ortada da doğum günü pastası var diye anlatacaktır. Balonlar filan var diye konuşacaktır. Ablasına biz hiç bu çocuğun doğum gününü kutladık mı abla diye soracaktır. Vahide'ye ben bir adamın peşinde koşmuyorum kızım, tamam mı, ben zamanında bir seçim yaptım ve onu yaşıyorum şu an diyecektir. Tamam kabul diye anlatacak, gözyaşlarını gizleyemeyecektir. Nokta ve çabalıyorum, niye çabalıyorum biliyor musunuz, bu çocuklar babalarının yanında büyüsünler diye konuşacaktır. Sadece bunu istiyorum diyecektir. Çabalıyorum çabalıyorum ama olmuyor görüyorum diyecektir. Evet ama başka çarem yok çünkü her akşam kafasını yastığa koyduğunda bu mutlu anları hatırladığını söyleyecektir. Çocuklarımın hayali vicdan azabı olarak düşüyor kalbime diyecektir. Onu anlamalarını bekleyecektir.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.